Öyle buyuruluyor. Hz Ömer ise geçmiş peygamberlerden, yani Hz Ebubekir'in Sıddık Resulullah'ımıza benziyor. Hz Ömer de Hazreti Musa'ya benziyor. Allahu Ekber. Hazreti Musa Firavun'la çarpışan. Öyle mi efendiler? Firavun'la çarpışan. Ve Kur'an-ı Kerim'de ismi çok zikredilen ve o küfür ordusuyla hiç çekinmeden adaleti, hakkı onların içinde ispata bütün gücüyle gösteren ve gayret eden Hazreti Musa'ya çok benzermiş Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz. Hazreti Osman Zinnureyn Efendimiz de Nuh Aleyhisselam'a benzermiş. Çünkü Peygamberimiz benim eshabımın her bireri geçmiş bir peygambere benzer. Onları temsil eder. Hatta hadis-i şerifinde eshabına değil de benim ümmetimin alimleri diyor. İşte onlar o eshab-ı kiramdır başta. Yani el ulema ulemâ'u ümmeti ke enbiyâi beni İsrail. Benim ümmetimin alimleri diyor Resulullah'ımız. Benim ümmetimin alimleri. Ümmetinin alimleri başta kim? Eshab-ı kiram. Öyle değil mi efendiler? Ondan sonra tabi'in, ondan sonra tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin. Günümüze gelinceye kadar Allah'ımızın gönül sultanları var, üstazlarımız var. Kendilerine tabi olunacak ulema var. Kendilerine tabi olunmayacaklardan bahsetmiyorum. Hiçbir baktığınız zaman peygamberimizi temsil kabiliyeti hiç adamda görünmüyor. Yüzüne baksan bile anlaşılır yani. Baktığın zaman onun simasından secde edenin, zikir ehlinin, Kur'an okuyanın, Kur'an'a hizmet edenin, hanım veya erkek baktığınız zaman onun yüzünden bu Kur'an'ı aksettiriyor. Bu Resulullah'ın eshabına benziyor, eshabının sevdiklerinin onun yolunda yürüyenlere benziyor dersiniz zaten. O ehli zikre sorun, geçen hafta üzerinde durduğumuz. Ehli zikri bulun diyor Cenab-ı Hak. Arayın bulun. Ehli zikir. Ehli zikir, ehli ilim. İşte benim ulema, benim ümmetimin uleması. Yani beni temsil eden diyor Resulullah'ımız. Benim sünnetimi temsil eden.
Ulema var ya, onlar geçmiş Beni İsrail'e gönderilen nebiler gibidir buyuruyor Peygamberimiz. Allahu Ekber. Yani Peygamberimizin bu asırda da, bu asırdan evvel Efendimiz'e, Ashab-ı Kiram'ın devrine kadar olan bu ümmetin seçkinlerini Beni İsrail'e gönderilen peygamberlere benzetirse, Ashab-ı Kiram'ın bütün peygamberlere nasıl benzediğini evleviyetle anlamış ve kabul etmiş oluruz. Allahu Ekber. Hazreti Osman-ı Zinnureyn o kadar merhametli, o kadar şefkatli, o kadar hayalı Nuh Aleyhisselam'a benzermiş. Peki Hazreti Ali kime benziyordu? Hemen aklınıza geldi değil mi? Hocam sayıyorsun Seyfi Hocam. Bakalım dördüncü halife kime benziyordu? Onu da peygamberimizden yine dinleyelim. Efendiler, <clears throat> bir gün yine sevgili Peygamberimiz Hazreti Ali kerramallahu veçhe Efendimizle beraber otururlarken öyle buyurdular. Hazreti Ali kerramallahu veçhe Efendimiz'e. <clears throat> Evet. Ya Ali, onu da mealen söylüyorum. Çünkü dört halifenin ikisi kayınpederi, Efendimizin ikisi de damadı. Yakınlıklarına bakın. İkisi kayınpederi, ikisi de damadı. Allah'ım şefaatlerine mazhar eyle. Bir gün şöyle buyurdular. Ya Ali, sen İsa aleyhisselam gibisin. Ya Ali, ente ke İsa. Sen İsa gibisin ya Ali, buyurdu Resulullah'ımız. Zira Yahudi neden Hazreti İsa'ya benzetmiş Hazreti Ali'yi Efendimiz? Bir sebebi var. Bir mucize var. İleride bir mucize zuhur edecek. Sen İsa gibisin. Zira Yahudiler ona düşman oldular ve onu öldürmek üzere karar verdiler. Kudüs'te onu yakalamak için, işte uzun ayetlerde de Rabbimiz anlatıyor. Hazreti İsa'yı, kardeşimi yakalamak üzere içeri girdiler, öldürecekler. Karar verdiler. Kimler? Yahudiler. Düşmanlıkta Yahudiler. Evet. Mübarek annesi Hazreti Meryem'e iftira ettiler. Ya Ali, Hazreti Ali'yi anlatıyor. Ona düşman oldular. Hatta ona bu iftirayı da yaptılar. Kıymetli annesine, validesine. Dediler ki o Allah'ın karısıdır, hanımıdır, haşa sümme haşa.
Diye bu iftiranın en büyüğü. Ona öyle iftira ettiler ve onu katletmek üzere evin etrafını sardılar. Mevla da onu semaya refetti. Nasara da, Hristiyanlar da onu ifrata götürerek ona layık olandan daha yukarı çıkararak Allah'ın haşa oğludur dediler ya Ali buyurdular. O kadar kesti Efendimiz. Sen Hazreti İsa'ya bu iki cihette benzemektesin. Bir, Yahudiler düşmanlıkta nasıl ileri gittiler ve anasına da en büyük iftirayı yaptılar. İki, Hristiyanlar da İsa'yı çok seviyoruz diye, bugün de öyle değil mi? Çok seviyoruz diye sevgilerini ifade edecek bir şey aradılar. Ne yapalım dediler. Çok büyük insandır. Çok büyük, çok büyük. Ha, öyleyse Allah'ın oğludur deyiverdiler. Allah muhafaza. Bu sevginin ifratıdır. Öyle mi efendim? Sevginin nesidir? Aşırısıdır. Bu her yerde geçerlidir. Buyurdu Peygamberimiz, böyle geçti. Vaktaki Hazreti Ali kerramallahu veçhe Efendimiz, Efendimizin irtihalinden 30 yıl sonra halife oldu. 33. yılda, 30 yıl sonra halife seçildi. Ve onun hilafeti devrinde insanlar ikiye ayrılmazlar mı? Hazreti Ali'ye düşman olanlar, Hazreti Ali'yi seviyoruz diyen. Hazreti Ali'yi seviyoruz diyenler öyle işi ileri götürdüler ki onlara bizim İslam tarihinde hariciler denir. Hazreti Ali'ye dediler ki bu Allah'ın yeryüzünde bir parçasıdır. Allah'ın ruhu Hazreti Ali'nin üzerindedir. O bizim Tanrımızdır. Hazreti Ali'ye uluhiyet isnat etmeye başladılar. Ve bunu da Hicaz'da yaydılar. Seviyorlar göya. Onun üzerine Hazreti Ali kerramallahu veçhe Efendimiz bunları yakalattı ve bir kısmını da yaktırarak cezalandırdı. Ve dediler ki yine bitmiyor ki bunlar, nifak, fitne. Yeryüzünde böyle sapıklar bugün de olduğu gibi o gün de var. Dediler ki işte Ali Tanrı olmasaydı yakmazdı. Bak anca yakan Tanrı'dır, Ali de yakıyor dediler. Yine bu fitneyi, bu fesadı sürdürdüler. Bugün dahi onların uzantısı vardır. Ben bundan birkaç yıl evvel televizyonda birisi Alevilikle alakalı konuşulurken birisi katıldı telefonla. Belki siz de muttali oldunuz. Birisi konuşuyor. Ben dedi tam Aleviyim. Ben Ali'nin dedi tam yolundayım. Bizim yolumuz öyle namazdır ve haçtır, ibadet öyle bir şey yok dedi. O bizim Tanrımızdır. Onun biz parçasıyız. O yeryüzünde Allah'ın bir parçasıdır. Bunu televizyon ekranında ben bu kulağımla dinledim. Böyle ceryanda var mı yeryüzünde? Hala var. O zaman olur da şimdi olmaz mı efendiler? İşte Hazreti Ali kerramallahu veçhe Efendimiz'e Yahudilerin uydurduğunu bir kısım insanlar da ne yapmışlar? Uydurdular. Ali Allah'ın parçasıdır demeye kalkıştılar. İkinci bir grup da Hazreti Ali kerramallahu veçhe Efendimiz'e düşman olan ve sevmeyenler. İşte Efendimiz bunu 30 yıl evvel Hazreti Ali'ye sen İsa gibisin buyurmakla Hazreti Ali'yi sevenler sevgide ifrata gideceğini bir zaman gelecek. Sevmeyenlerin de onların da helak olacağını Hazreti Ali bunu bizzat kendisi ifade ediyor. Diyor ki Resulullah'ımız böyle buyurmuştu. Sen İsa gibisin demişti. Şimdi anlıyorum. İşte ikiye ayrılan bu insanlar ikisi de helak olandır. İfrata gidenler de helak oldu. Tefrite gidenler de helak oldu. Benim aziz ve kıymetli kardeşlerim, biz ifrattan ve tefritten uzak, bütün eshabı sevgili peygamberimizi sevdiğimiz için sevmekteyiz. Hiçbir tefrika, her vesileyle söylüyorum, ifade ediyorum, ehemmiyetine binaen eshab-ı kiram arasında hiç ama hiçbir ayrılık yapmadan, evet, Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir, onlar da muhacirinin mümtazlarından Medine-i Tahire'ye gelince, evet, huzurunda bulunduğumuz Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari, Peygamberimiz bütün Medine'deki Müslümanlarla Mekke'den gelenleri kardeş ilan etti birinde. Hepiniz dedi bir kardeşlik yapın bakayım. Ve kucaklaşın, ahiret kardeşi olun. Herkes Medineliler Mekke'den gelenleri tek tek böyle kucaklaşarak kardeş olarak ilan ederken Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari de Medineli olduğu için Hazreti Talha radıyallahu anh Efendimiz'i kucakladı ve onu kardeş ilan ediyordu. Hazreti Ali yalnız kalmıştı.
Hazreti Ali'yi Medineli kendisini kardeş yapacak birisi kalmayınca gözleri yaşarmıştı. Sevgili Peygamberimiz ya Ali üzülme sen benim kardeşimsin buyurdular. Ve onu Hazreti Musa nasıl Harun'u kardeşimdir dedi, ben de seni manevi kardeşim olarak ilan ediyorum diyerek onu teselli ediyordu. İşte efendiler, o Hazreti Talha, o Hazreti Zübeyir, Hazreti Ali kerramallahu veçhe Efendimiz arasında bir takım hadiseler olmuş. Onları Rabbimize havale ederek hepsini, cümlesini hürmet ve tazimle yad edeceğiz. Hiçbir tefrika yapmayacağız. Ve onların huzuru, Resulullah'ımızın huzuru, hürmet ve tazimle onları ziyaret edeceğiz. Mevlamızdan onların bize şefaatçi olmasını niyaz edeceğiz. İşte ifade ettiğim gibi inşallah yarın ahirette Hazreti Ebu Eyyub el Ensari ile beraber İstanbul'da bulunan, onu ziyarete gelenler inşallah onun riyasetinde huzuru Resulullah'a, öteki Mevlamızın gönül sultanlarının kanatları altında huzuru Resulullah'a haşrolacağız. Orada o günkü bayramı burada beraber olduğumuz gibi inşallah orada da beraber olacağız. Bu duygularla ziyaretinizin kabulünü Rabbimden niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak kusurlarımızı affetsin. Muratlarımızı ihsan eylesin. Hastalarımıza şifalar ihsan eylesin. Bizi yanlış itikatlardan muhafaza buyursun. O eshab-ı kiramın yolundan bizi ayırmasın Rabbim. Bütün geçmişlerimizin, üstazlarımızın ve bilhassa Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh zatıyla Efendimizin ve bil cümle eshab-ı kiram hazaratımızın aziz ve mübarek ervahı için, üstazlarımızın aziz ruhları için, muratlarımızın husulü için, Allah'ımızın rızası için El Fatiha.